Buradaki Müslümanlar arasında e, e, ve hatta birçok Müslümanların müptela olduğu bir illet var ki o da sigara illeti. Bu sigara illeti hakkında e, ne buyurursunuz? Dervişler, e, şeyhler, e, hocalar, alimler e, sigara içebilir mi? E, sigara içmeye bazıları mübah diyor, bazıları mekruh diyor ve e, bazıları da e, haram olduğunu söylüyorlar. Bunlar hakkında siz ne buyurursunuz efendim?
Haram diyen var, mekruh diyen var, mübah diyen var. Haram diyenler, vücut bize emanettir. Allah bu vücudu bize emanet etmiş. İçtiğimiz zaman akciğerlerimiz harap oluyor, öksürük getiriyorsa, hastalık veriyorsa, doktor sen bu sigarayı içme diyorsa, o vücuduna ihanetlik yaptığı için, zarar verdiği için haram oluyor. Eğer bir insana da doktor sana nikotinin ihtiyacı var, sen sigara içebilirsin diyorsa, o da içmezse kendisi helak olur, yine zarara gidiyor. Ne yapacak? Doktorun söylemesiyle nikotini alabilir, ona da helal. Burada mübah kelimesinde söyledi. Bir gün şeyden geliyorum e, mal almaya, Konya'da bir camide aşağıya indim. Bir hoca efendi gayet müşekkel sakal var. Daha cami çıkar çıkmaz sol eline sigara aldı, sağ eline çakmağı çaktı. Ben de ayakkabını şöyle baktım. Bana haram mı dedi. Ben de ona helal mı dedim. Mekruh dedi. Mekruh neye yakın dedim. Ben dedi din adamıyım. Helala haramı tercih ederim. Öyleyse hocam buyur gel dedim. Nereye gidiyorsun? Şu çocuklara Kur'an okutmaya. Beş altı kişi vardı. Üç kişi de yanımızda geldi. Dokuz kişi oldu. Şimdi Kuddüs'ü Baba'yı bilin mi dedim. Bilirim. Okudum kitaplarını okudum. He. Kuddüs'ü Baba öyledir. Hu ismi azam. Hu disen hocam. Kuddüs'ü herdem. Hu demek ister. Hu diyor. Ben şimdi arkadaşlara hu diyeceğim. Ona da hu hu, hu diyeceğiz dedim. Olur dedi. Ben arkadaşlara hu dedim. Onlar da içeri çekti. Buyur hocam dedim. O hu derken kafasını çevirdi. Hu derken kafası gaye irşad. Hocam dedim, neden bu üç kişi kafasını çevirdi? Niye çevirdi? Aman ağzından dedi soba borusu gibi öyle bir koku alıyor ki dedi. Kokuyu çekemedim dedi. Ah ne şeydi. Can evimden vurdum. Can evimden. Bırakamıyorum. Nefis bırakmıyor. Öyle sorun ilacı bizde dedim.
Gel bakalım bir şifa ayetini okuyayım şu suya. Üç yudumda Bismillahirrahmanirrahim, çok şükür elhamdülillah ya Şafi, şifa ver ya Rabbi, bir daha içemem dedim. Aldık, altı ay sonra geldi, Allah ebe ecdadı nur içine. Altı aydır hap tüh diyor dedi, balgam söküm bitiremedim. Karaciğerim mahvolmuş benim dedi. İşte harama doğru vücut gidiyor. Bunun için sigara içmek, okurken Allah'ın Kur'an'ını okurken pis kokuyla çıkar. Sübhane Rabbiyel Ala derken pis kokuyla çıkar. Ailesine sorsun. Hanım senden yatarken kalkarken, temsilde hatta öperken bu koku geliyor mu gelmiyor mu? O da diyecek ki geliyor. Biz sorduk, biz de içerdik de ne yapalım geçim şimdi ağzın kokuyor desek dönüş yapacak dedi.
Efendim bir de e, sünnet namazlarla ilgili bir soru yöneltmekte fayda mülahaza ediyorum. Bazıları sünnetleri burada terk ediyorlar. Buna gerekçe olarak da Şafii mezhebinde böyle bir görüş olduğunu zikrediyorlar. Kaza namazı bulunanların sünnet namaz kılamazlar, nafile namaz kılamazlar şeklinde bir beyanatları var. Bu hususta ne buyurursunuz efendim?
Şimdi mezhep sahiplerinin sözleri doğrudur. Ancak İmam-ı Azam Hazretleri ümmetimin ömrü kısadır. Şefkat ve merhametli olduğu için iki rekat sabah namazına iki rekat da sünnet ilave ediyor. Bütün namazlarımıza sünnet ilave ediyor. Şöyle misal edelim, adam yirmi sene, otuz sene namaz kılmadı. on beş sene farzlarla, sünnetlerle kılarsa, sünnet kıldığı zaman ismi sünnettir, yine altındır. Farzda ayetleri aynı okuyorsun, sünnette de aynı ayetleri okuyorsun. İsim değişikliği var. Reşadiye altını diyor, Cumhuriyet altını diyor. Değil mi? Altıdarı isimlendiriyor. O da yirmi dört ayar, o da yirmi dört ayar. Biz de İmam-ı Azam mezhebinde de sünnetleri yapmamız evladır. Resulullah Efendimizin şefaatine dail olma, nail olma çok faydalıdır. Biz misal ümmi olduğumuz halde hiçbir sünneti bırakmadık. Sünneti bırakmadığımız için Cenab-ı Zülcelal Hazretleri lütfu ilahisini verdi. Çok insanlar bazen e, kaza namazlarını bırakıveriyorlar. Bazıları da hiç kılmıyor. Bazıları e, sünneti kılmıyor, farzlarımı kılacağım diyor, aksa diyor. Onlar senelerce namaz kıldığı halde rüyasında göremiyorlar. Ama biz sünnetleri yaptığımız halde Cenab-ı Allah lütfu ilahisinden hamdü senalar olsun, hamd ederim, şükrederim, zikrederim, salat selam getiririm elhamdülillah. Yapmamız lazımdır. Sünnetleri bırakmak doğru değildir.
Efendim Allah razı olsun, bu kadar zaman içerisinde sizin o kıymetli vakitlerinizi aldık. Sohbetinizden istifade ettik, hayatınızdan istifade ettik. Sorularımıza cevap lütfunda bulundunuz. Allah razı olsun.
Sizlere e, izleyicilerimiz adına teşekkür ederiz. Cenab-ı Hak'tan e, sohbetimizin tesirini kalplerimizde halk etmesini ve tekrar yine böyle e, bir araya gelerek karşılıklı söyleşilerde bulunmak e, suretiyle sizlerden istifade etmeyi Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz. E, ve son olarak bir mesajınız var mıydı efendim?
Allah razı olsun. Hadi ismiyle hidayet eylesin. Latif ismiyle lütfeylesin, kerem eylesin. Allah hepimizden razı olsun. Umduklarımızı nail etsin. Korktuklarımızdan hepsi muhafaza eylesin. Alem-i İslam'a dirlik, birlik, beraberlik versin. Cemiyen Kur'an'a yapışmak nasip ve müyesser eylesin. Bizleri hakkı hak, batıl batıl bilenlerden eylesin. Son nefeste kelime-i şehadet getirerek cennet ve cemallahına vasıl eylesin. Allah rızası için El Fatiha. Amin.
Evliyanın huzuruna varmayınca durulur mu? Evliyanın huzuruna varmayınca durulur mu? Esrik eder aşk Adem'i, yanmayınca bulunur mu? Esrik eder aşk Adem'i, yanmayınca bulunur mu? Aşkın yakar kuru yaşı, hem ağlatır dağı taşı. Aşkın yakar kuru yaşı, hem ağlatır dağı taşı. Aşk atına binen kişi hiç usanıp yorulur mu? Aşk atına binen kişi hiç usanıp yorulur mu? Gurrab gibi ötmeyle tembel tembel yatmayla, Gurrab gibi ötmeyle tembel tembel yatmayla, helal haram yutmayla, cennet cemal bulunur mu? Helal haram yutmayla, cennet cemal bulunur mu? Ey Allah'ım beni senden ayırma. Ey Allah'ım beni senden ayırma. Beni senin cemalinden ayırma. Ah, beni senin cemalinden ayırma. Seni sevmek benim dinim, imanım. Seni sevmek benim dinim, imanım. İlahi dinü imandan ayırma. Ah, ilahi dinü imandan ayırma. Şeyhim güldür, ben anıl bülbülüyem. Pirim güldür, ben anıl bülbülüyem. İlahi bülbülü gülden ayırma. Ah, ilahi bülbülü gülden ayırma. Eşrefzade senin kemter kulundur. Eşrefzade senin kemter kulundur. İlahi kulunu senden ayırma. Ah, ilahi kulunu senden ayırma.
Medet ya sahibel meydan, medet ya sahibel imdad. Gönüllerdir senin tahtın, veliler Şah-ı Mevlana. Semayı döndürür aşkın, gönül sultanı Mevlana. Döküldü dideden yaşlar, iner arza semaya iner, gönüller nayolu binler, seni dinler, sena eyler. Habibisin Muhammed Mustafa'nın hem halifisin. Susayan aşkı Mevla'ya gönüllerin tabibisin. Sana her kim gönül bağlar, feda eyler geçer candan. Necatı sıdk olanların değildir gayri Kur'an'dan. Medet ya Hazreti Mevlana.
Yühyi kalbi zikrullah, la ilahe illallah. Hasbi Rabbi cellallah, ma fi kalbi gayrullah. Nur Muhammed sallallah, la ilahe illallah. Hasbi Rabbi cellallah, ma fi kalbi gayrullah. Nur Muhammed sallallah, la ilahe illallah. Hasbi Rabbi cellallah, ma fi kalbi gayrullah. Nur Muhammed sallallah, la ilahe illallah. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah.
İnsanlar tuz gibi olan da olur, biber gibi olan da olur, acı olan olur, tatlı olanlar da olur. Hepsini de hoş göreceğiz, selam vereceğiz. Toprak gibi olacağız, rahmet gibi, su gibi de cömert olacağız. Allah rızası için El Fatiha ma'as salavat. Amin.